Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde yoğunluk nedir? Yoğunluk nelere bağlıdır? Yüzme batma durumu nasıl gerçekleşir? Gibi konuları öğreneceğiz. Yoğunluk nedir? Birim hacimdeki madde miktarına yoğunluk denir arkadaşlar. Yoğunluk maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Yoğunluğun birimi gram bölü santimetre küptür. Örnek verirsek suyun yoğunluğu 1 gram bölü santimetre küp, altının yoğunluğu 19,3 gram bölü santimetre küp, demirin yoğunluğu 7,8 gram bölü santimetre küp, oksijenin yoğunluğu ise 1,33 gram bölü santimetre küp şeklinde örnekler verebiliriz arkadaşlar. Yoğunluk nelere bağlıdır? Bir maddenin yoğunluğunu bulabilmek için o maddenin kütlesini hacmine bölmemiz gerekmektedir arkadaşlar. Bunun için de cismin kütlesini ve hacmini bilmemiz gerekir. Cismin kütlesi, bakın fotoğrafta da görürsünüz, eşit kollu terazi ile bulunur. Cismin hacmi ise eğer cisim düzgün bir şekle sahip ise matematiksel formül ile hacmi hesaplanabilir. Bakın, küp şeklinin hacminin nasıl hesaplandığı formülü görüyorsunuz. Dikdörtgenler prizması, silindir, koni, küre, bunların belirli bir formülü var arkadaşlar. Ve bu formüle göre bu cisimlerin hacimlerini hesaplayabilirsiniz. Eğer cisim düzgün bir şekle daha sahip değil ise dereceli silindire bir miktar su konur ve not edilir. Cisim atılır, su seviyesi yükselir. Son su seviyesinden ilk su seviyesi çıkarılır. Elde edilen sonuç cismin hacmidir arkadaşlar. Bu da şekli düzgün olmayan cisimlerin hacmini bulabilmek için. Bakın, örneğin kapta ki suyun hacmi 50 mililitre. Daha cisim atılmadı. Cismi attıktan sonra arkadaşlar görüyorsunuz suyun hacmi 75 mililitreye çıkıyor. Şimdi herhangi bir su eklemedik. Peki bu seviyeyi arttıran kim? İşte bu seviyeyi arttıran arkadaşlar o atılan cismin kapladığı alan. Yani hacim. Peki burada cismin hacmini nasıl buluruz? Son su seviyesi 75, ilk su seviyesi 50. Çıkartırsak arkadaşlar 25 olarak cismin hacmini bulabiliriz. Yüzme batma durumu nasıl gerçekleşir? Cisimlerin sıvı içinde yüzme veya batmaları sıvı ve cismin yoğunlukları ile ilgilidir arkadaşlar. Burası çok önemli. Eğer cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyük ise cisim batar. Eğer cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan küçük ise cisim yüzer arkadaşlar. Eğer cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğuna eşit ise cisim askıda kalır.
Bu aynı zamanda da havada kendiliğinden uçan gazlar için de geçerlidir arkadaşlar. Evet. Mesela fotoğrafı görüyorsunuz. Şimdi konuşursak eğer X cisminin demek ki yoğunluğu suyun yoğunluğundan küçük ki ne yapmış? Yüzmüş arkadaşlar. Y cisminin yoğunluğu suyun yoğunluğuna eşit ki askıda kalmış. Z cisminin yoğunluğu suyun yoğunluğundan büyük ki batmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Teşekkürler.